Diyor ki aklından bir sayı tut. Sonra kendisiyle çarp. Sonra iki katının bir fazlasını ekle. Ve sonucu ne bulmuş? 576. Biz bunu x kare artı 2x eksi 575 olarak yazabiliriz. Bu da 25 ile eksi 23 oluyor ayırdığımız zaman. X artı 25 çarpı x eksi 23 bize 0 olarak şey yapılmış. Kökleri şimdi burası 23. Burası da eksi 25 gelir ama bize doğal sayı demişti. O yüzden eksi olamayacağı için rakamları çarpımı da 6 olur. Cevabımız Bursa seçeneği. Direncin büyüklüğü, yani buradaki R bize 3 verilmiş. 1 bölü 3. Devam ediyorum. 1 bölü R1 artı 1 bölü R2. Şimdi bana burada demiş ki R2 demiş. R1'in yarısının 5 fazlası. Şimdi ben bu R2 yerine şu olayı yazacağım. 1 bölü 3 eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R1 artı 10 bölü 2. Buradan biraz daha düzenleyelim bunu. 1 bölü 3 eşittir R1 artı 10 artı 2R1 bölü R1 çarpı R1 artı 10 3R dur 3R1 artı 10. Aynen, tamam. Şimdi devam ediyorum. Bunu düzenlediğimiz zaman R1'in karesi artı 10R1 eşittir 9R1 artı 30 gelir. Bunu da düzenleyelim biraz. R1'in karesi artı R1 eksi 30 eşittir 0. Ben bunun köklerini bulabilirim. Bu eksi 5 ile 6 olarak ayrılacağı için kökleri 5 ve eksi 6'dır. Ama eksi 6 olamaz. Çünkü bu bir direnç. O zaman cevabımız 5 diyebilirim. Şuranın uzunluğunu bize 65 vermiş. 5, 12, 13 üçgeninden şurasının komple uzunluğu 60 oluyor. Şimdi ben buraya x desem burası 60 eksi x olur. Şimdi duvardan ne kadar kaydıysa o kadar ilerleyecek. O yüzden ikinci durumda burası da x olur. O zaman ben yeni üçgende şuradaki şu üçgene ben Pisagor uyguladığım zaman 60 eksi x'in karesi artı x artı 25'in karesi neye eşit? 65'in karesi. Buradan böyle çarpınca toplayınca düzenleyince 2x kare eksi 70 0 oluyor. Buradan da x parantezini alırsa 2x parantezini alalım. X eksi 35 oluyor. 0 olabilmesi için ya buraya 0 ya da buraya 35 olması lazım. X'in burada 0 olamayacağı için cevabımız 35.
En az 6 metre yüksek. O zaman ben bunu 6'ya eşitlersem eksi t kare artı 6t artı 4 eşittir 12'den ben t kare eksi 6t artı 8 eşittir 0 yazıp buraya eksi 2 buraya eksi 4 vererek t eksi 2 çarpı t eksi 4 şeklinde yazıp ben köklerini t'ye 2 ve de t'ye 4 vererek bulabilirim. Yani genel olarak böyle bulduk. O zaman cevabımız Ceyhan deyip çözüyoruz soruyu. Şimdi şuraya göre yerleştireceğim. Buraya x dersem burası da x olur. Burası zaten x kare buranın alanı kare olduğu için. Burası 2x olur. Burası da 4x artı 1 olur. Şimdi ben bu yeşil alanın 1400 metrekare olduğunu biliyorum. O zaman önce bu yeşil alanı bulalım. 4x artı 1 çarpı 2x eksi x kare olur. Bunu çarptığımız zaman 7x kare artı 2x 1400 oluyor. Ben bunu bu tarafa atıp çarpanlarını ayırdığım zaman 100'e eksi 14, bir de buraya 7, 8 çarptığımız zaman 7, 1 pardon. 7x artı 100 çarpı x eksi 14'ün bir 0 olduğunu biliyoruz. O zaman x buradan bir 100 bölü 7 eksi 100 bölü 7 bir de 14 çıkar. Ben bu alana eksi diyemediğim için x'i biz 14 bulduk. Şimdi alan bağışladığı alan yani bu x kareyi soruyor. O zaman x'in karesini aldığımız zaman cevabımız 196 olur.